Mango ağacı nasıl büyür bakalım. Bir yılı bir dakikaya sığdırmışlar. Şimdi mangoyu soydu, içindeki tohumu çıkardı. Tohumu çok garipmiş mangonun be. Ben böyle bilmiyordum açıkçası. Mangoyu bilmiyordum pek zaten de neyse. Şimdi biraz sulandırdı, bir şey yaptı, onu bekletti böyle. 13 gün oldu bak. Şimdi toprağa koydu ve suyu koydu. İlk can suyunu verdi. Aa, 25. Abi bu gerçek olabilir mi? 30 günde bayağı büyüdü. Oha! Bakın görüyor musunuz? Oradan bir şey çıkıyor böyle içinden. Bu gerçek mi ya? Arkadaşlar sizce gerçek mi değil mi? Gerçek diyenler videoyu beğensin. Gerçek değil diyenler abone olsun bakalım. Sayımızı bilelim. Abi şuna bak. 220 gün oldu. Bir de meyve veriyormuş var ya, şaşırırım. De meyve veremez herhalde bir yılda ya. Abi çok tatlı bir şeymiş ya. Vallahi Box Labs'e helal olsun. Çok iyi be.